Herkese merhabalar arkadaşlar. Fakir videosunu durdurdum ve şimdi yenisini atıyorum. Ama arkadaşlar <laughs> inşallah biz de fakir şeyin işte bilmiyorum.
Buraya o baş dönme efekti daha ver.
Bu arkadaşlar gösteren bir şeyimiz.
Yanıp sönme olsun, titreşim olsun, böyle hafif hareket falan olsun, ne bileyim.
Hemen bakın. Neyse. Siz de aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunun adı şimdi video gösterirler. <laughs>
Geçiş efekti Akif. Tamam, tam orada dur. Hatta biraz daha sağa doğru git. Çabuk çabuk.
Yine o baş dönme efekti. Hayır. Aa!
Olamaz, binanın öteki tarafına gitti. Çabuk çabuk gelin çabuk.
Ya, ama fakir değil bak.
Bir geçiş efekti daha. Akif, bu arabaların sesini o robotik sesi ekleyince birazcık sesleri düşük kalıyor.
Ben bunu izlemiştim. Bunu değil.
Düşük olan sesleri bir tık yükselt.
Ben Marika for şey gibi işte.
Akif, yeni görüntüyü başlattım.
Ben bu videoyu izlememiştim.
Şöyle de bastım.
Güzel
Evet. Bu kısmı kes. Seslendirmeyi sonra yapacağım. Burayı da kes. Bir de şöyle bir sahne al.
Evet.
Hiç videoyu durdurmadan oradan iki sahne aldım. Şuraya dikkat etmeni istiyorum. Bak şu kısmı çekerken şurada havada uçan bir saat var.
Oo. <laughs>
Ne alaka değil mi? O yüzden bu kısmı göster. Videoyu durdurmadan oradan iki sahne aldım.
Baksanıza arkadaşlar.
Şuraya dikkat etmeni istiyorum. Bak şu kısmı çekerken şurada havada uçan bir saat var.
<laughs>
Ne alaka değil mi? O yüzden bu kısmı gösterme. Ya Tepegöz, düşüyorsan düş artık. Hazırım ben. Bu sahnede baş dönme sesini unutma bu arada.
Oo.
Tepegöz'ün sahnesinde. Tepegöz'ü yüzünden çekerken, yani şu Tepegöz'ün yüzünden çekerken mutlaka her sahneye baş dönme sesi ve şeyi koy.
Oh.
Tamam mı? Görüntüsü.
YouTuber'lık arkadaşlar işte birazcık kolay.
Hayır, başım dönüyor. Olamaz. Ne oluyor bana?
Bir söz zor değil ama.
Neredeyim ben? Olamaz.
Olamaz, üstümüze düşüyor.
Ağır çekim. Tepegöz'ün sesi de şey böyle kalınlaşsın, ağır çekim olsun. Yani o video ile orantılı olarak şu sesi yap.
Ben de öyle yapardım işte.
Olamaz. Bu sesi böyle şey yap. İşte ağır çekim yapınca bu ses böyle ağır çekime orantılı olacak.
O çekim yapardım ben de.
Şimdi güzel bir sahne çekmeye çalışacağım. Başlattım kaydı.
Arkadaşlar işte benim şeyim var, okuldaki arkadaşlarım bana inanmayan YouTuber olduğuma.
Tepegöz tam düşerken ben şöyle uçmaya başlayayım.
Ama siz inşallah benim YouTuber olduğumu
Olmadı. Bir daha çekeceğim.
Evet, bu sefer bakalım olacak mı?
inanırsınız, zaten videolarımdan anlarsınız.
Uçmaya başlıyorum.
<laughs> Videolarım kayıp. Evet, bu da göstersin artık.
Ağır çekim yap orayı. Bak Tepegöz az önce yere çakıldı, yere çakıldığını gösterme. Daha birkaç diyorum.
Evet. Yere çıktı az önce, canı gitti.
Ağır çekim yap orayı.
Bak Tepegöz az önce yere çakıldı, yere çakıldığını gösterme. Daha birkaç sahne daha yapacağım.
Evet.
Ağır çekimli. Bu düşüş sahnesi ağır çekim olacak, tamam mı?
Ama şimdi yazı yaptı.
Olamazı da altına koy.
Güçlü
Buradan da bir sahne alacağım. Bir daha al yapıyorum. Tamam mı? Şuradan da bir sahne alalım. Tepegöz kadraja girdiğinde oradan itibaren kes. Ben videoyu hiç duraksatmayacağım. Kadraja girdiğinde başlat. Yere çakılmadan da durdur. Yere çakılmasın bak, çok önemli. Oraya o şu kadrajla şuradaki alanı yavaşlat işte. Tepegöz böyle aşağı düşüyor. Oradaki alanı bayağı bir yavaşlat. Bu da son sahne olacak Akif. Tepegöz kadraja girdiğinde başlat.
O.
Artık üstlerine düşecek. Ama bir şey daha söyleyeceğim. Bekle. Tepegöz girsin. Heh. Düştü gördüğün gibi. Tepegöz düşerken ağır çekim yap. Tam oraya ulaştığında şey olsun. Video kararsın böyle.
İşte ben öyle yaptı videoyu zaten.
Tamamdır. Bu sefer Tepegöz ölmeyecek. Kadraja girdiğinden itibaren yavaşlat. Üstlerine düştüğü, fakirin kafasına doğru değdiği gibi ay senin yine öldü. <laughs> Bir de ayak sesi koy. Çok önemli. Bak burası çok omelli Akif. Çok omelli burası. Gerçekten çok omelli. Kardeşim bizim dolarla ne işimiz var ya? Bizim adam gibi adam Türk liramız var. Bu bir ironidir. Bunu da koy. Bunu da koy derken kamera arkasına koy. Biliyorum koyacaksın çünkü.
Çok teşekkür ederim çekici, hayatımı kurtardın.
Çekirge sesi Akif buraya.
Bu tarafa gel çabuk Tepegöz, çabuk gel bu tarafa. Sana dövüş teklif ediyorum.
Hüsamettin kayboldu orada. Videoda gözüktüyse o kısmı gösterme.
Dövüş mü? Hüsamettin yapma. Baştan lan, Tepegöz öldü.
Akif değişik sahneler almak istiyorum. Kendimi tutamıyorum, engel olamıyorum kendime. Anasını satayım, yönetmen miyim neyim ya? Böyle bir şey olmaz ya, lanet olsun bu kafaya. Tövbe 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 ettim.
Ama arkadaşlar küfür çok kötü bir şey.
Şöyle sahnemiz, şöyle sahne olsun.
Arkadaşlar nasıl yapıyorsunuz ya?
Bir daha alıyorum.
Tablette göstersenize.
Evet şöyle kaçıyor Tepegöz. Baştan baştan. Başlattım bir daha, bu sahneleri kes buraları. Hop. Buradan itibaren al.
Okey, şimdi seslendirmesi.
Boş ver Kerem, kaçacak hiçbir yeri yok zaten. Şehirde bir yerde yakalarız onu.
Tamam, bu sesleri koy.
Sihir sesi koy buraya. Hüsamettin gitti. Sihir sesi koymayı unutma.
Hüsamettin gerçekten babamı öldürdü. Babamın üstüne düştü.
Hüsamettin gerçekten babamı öldürdü. Videoların devamı için abone ol, like at. Bir baştan.
Baştan.
Kes orayı. Okey.
Eğlenceli bir müzikle bitir.
Like isteyeceğim. Dur. Bu tarz videoların devamı için kanala baştan.
Bunu <laughs> Burada gitti şöyle yapıyor. Neyse arkadaşlar. Hatırladı. Akif'le işte çizgi film söylüyor. Yine ben Fırat'ı izleyeceğim. Fırat'ı bir numaralı hanım benim. Fırat de çok ama çok güzel bir YouTuber. Yani hangi kanalda güzel Fırat ikisinden birisini seçmek çok zor bir şey.
Tarık'a yapmış olduğum diş şarkısının yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Şimdi bunu söyledi.
Tarık yandı bir tanesi. <laughs> Babacığım.
Ne yandı?
Demedim. Bir soruyu mu?
Biliyorsun.
2 artı 2 4. Evet doğru. 9 eksi 3 6. Tamam doğru. Yani onu eğer 2'ye bölersen 5 olur oğlum. Yani şöyle açıklayayım sana.
Bu doğru.
2 tane 5 10 yapıyorsa 10 bölü 2 5'tir değil mi oğlum? Aa evet doğru. Ya öyle düşünürsen yani 2 çarpı 5 10 yapıyorsa evet 10 bölü 2 de 5'tir.
Sağladınız.
Doğru. Evet o zaman 5 yazalım buraya.
Yani
Al bakalım oğlum. Bir daha babandan yardım almayacaksın tamam mı? Tamam babacığım bu son.
ben yani orada alıyorum.
Tamam aferin sana. Derslerini çalış ve öğretmenlerine kulak ver.
Orada bilmiyorum alıyorum.
Aa, telefon çalıyor. Heh, Tarık ne oldu? Birader 2 dakika hemen önüne. Sen gel birader gel. Tamam Tarık. Silahımı falan alayım mı? Arıyor.
Alırsın.
Tarık ne kadar...
Çünkü ben bunu izledim.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Tarık abinizin yanına gidiyorum.
Arkadaşlar bu arada abone olduğum için tabletime hep link geliyor.
Yine bir şeyler yapmış beni çağırıyor. <laughs> Evet gidiyorum geleceğim tamam mı? Tamam de babacığım. İşlerin kraliçesi kralı Tarık'ın yanına geldik şimdi.
Oo.
Evet Tarık ne göstereceksin bana şimdi bugün? Bugün sana zengin köyünü ve fakir köyünü göstereceğim.
Oo.
Zengin köyü ve fakir köyü mü? <laughs> Tarık bunlar için mi uğraştın gerçekten?
Oo.
Oğlum öyle deme çok uğraştım.
God.
Dünyanın en zengin köyüne gidiyor bu portal. Bu da dünyanın en fakir köyüne gidiyor.
Ya arkadaşlar buradan uzaklaşsa yani buradan uzaklaşsın.
Bunları gerçekten bulup böyle portal mı hazırladın Tarık? Evet. Tarık git bir işe gir kardeşim para kazan gözünü seveyim.
Boş bir yere gitsin.
<laughs> Döverim seni ha.
Sonra buraya iz bıraksın.
<laughs> Tamam o zaman Tarık ilk zengin köyüne girelim.
Sonrasında arkadaşlar dümdüz gitsin böyle dümdüz.
Tamam o zaman hadi ilk sen gir ben geleceğim arkandan. Silah getirdin mi? Evet getirdim Tarık ne olur ne olmaz diye. Hadi ben giriyorum Ferit ailesi.
İstediği yere gitsin. Sonra böyle işte geri dönür.
Bakalım nereye çıkacak? 3, 2, 1 hop! Tarık!
Zengin kolunda çok manyak şeyler var.
Tarık! Tarık neredesin? Arkandayım şapşal. Arkamda mısın? Oğlum korktum gelmedin diye biliyor musun? Nasıl beğendin mi?
<laughs> Ben birazcık şaka yapardım.
Köy nerede Tarık? Köyü göremiyorum oğlum. Arkanda şapşal. Her şey arkamda çıkıyor ya. Bu işte bir şeyler olmalı Tarık. Bir gün arkamda çok kötü şeyler olacak ama hayırlısı.
<laughs>
<laughs> Aynen birader. Bakalım arkadaş.
Bakın şimdi.
Gönlümüz zengin. He, biz de zenginiz. Hadi girelim o zaman. Hadi girelim Tarık.
Gerekiyor.
Zengin mi? Şöyle açıklayayım. Ben size hemen açıklayabilirim isterseniz.
Açıklayın lütfen, zengin olduğunuzu kanıtlayın.
Mesela kamp ateşinde odun yakmak yerine para yakıyorum genellikle.
<laughs>
Siz salak mısınız? Niye odun almıyorsunuz parayla?
Harbiden adam doğru söylüyor Tarık. Niye gidip parayla odun almıyorsun da para yakıyorsun? Aa pardon kusura bakmayın. Bir dahakine odun yakacağım tamam kusura bakmayın özür dilerim. Aferin sana Tarık hatanı anlaman çok iyi. Ben de şöyle açıklayayım. Yakın bir zamanda 100 bin dolara kol saati aldım. Ve kendime 500 bin dolara Lamborghini aldım.
Oo, Lamborghini çok Şey.
Kol saatinizi Sizi görebilir miyim?
Şu an evde, şu an giymedim.
Siz yalan söylüyorsunuz. Zengin falan değilsiniz.
Ben zenginim. Nusret'ten yemek yedim. Ben de. Ben de Nusret'ten et yedim. Nusret'ten hesap ederim. Ben de zenginim, lütfen alın bizi.
Oo.
Yalan söylemeyin lan, yalancılar sizi. Gidin buradan, yıkılın.
Tamam. Of ya. Tarık hepsini sen bozdun ya. Neden? Oğlum ne diyorsun kamp ateşinde odun yakmak yerine para yakıyorum diyorsun.
<laughs>
Manyak mısın nesin ya?
Bu ne ya? Bence de.
İstersen şey diyeydin. Tuvalet kağıdı yerine parayla siliyorum deseydin.
<laughs>
<laughs> Oğlum ya ben zenginim ama öyle yapıyorum. Ya Tarık sus bir Allah aşkına be. Aa, dur benim bir fikrim var.
Bence komik.
Bu kıyafetleri yanıma almıştım. Oo, ne yaptın lan? Zengin oldum değil mi? Evet zengin oldum şu an. Zengin gibi görünüyorum. Gel Tarık sen de benim bodyguardımsın. He oldu canım.
Evet öyle gözüküyor.
Öyle öyle gel gel hadi hadi. Sen benim yancımsın yani sen fukarasın Tarık, ben zenginim.
<laughs>
Yo öyle Tarık gel gel hadi gireceğiz köye şimdi.
Neyse.
<clears throat> Merhaba selamlar.
Ben konuşmuyorum, siz bakın.
Ben bu köye giriş yapmak istiyorum.
Oo, hoş geldiniz. Siz az önceki değil misiniz?
Evet size zengin olduğumu söylemiştim. Üzerimde...
Biraz ilerleyelim.
Ha ben bodyguardıyım.
Tamamdır, buyurun, size kapıyı açıyorum.
Aa, şuna bakın arkadaşlar.
<laughs>
Zenginlerin yaşadığı köy burası. Oğlum baksana. Hurda arabalara bak. Hurda araçlara bak. Ferrari falan var hurda araçlarda. McLaren var. <laughs> Ohoho!
Uy.
Adamlar Ferrari'yi hurda araç diye atmış.
Bir de Minecraft'ta böyle bir şey gelse mod, arama modu.
Ha, harbiden birader Ferrari'nin var ya. Lastiği benim arabam kadar be. <laughs> Lastiği değil de jantı olabilir Tarık.
Böyle Kerim abim bana anlattı, bir uygulama yüklüyorsunuz, ona basıyorsunuz.
Harbiden Tarık ya. Şu arabayı böyle şurasından kessek benim bir tane araba çıkar lan buradan.
Çok güzelmiş.
He, araba fiyatıdır he. Adamlar hurda diye atmış. Evet arkadaşlar bakalım burada ne? Aa, fakirleri öldürüyorlar. Manyak lan bunlar.
Oo.
Oradan fakirler öldürmüşler. Şuna bakın.
Bence de manyak.
Aa, fakir insanları öldürüyorlar.
Niye fakirler öldürüyor?
Hoş Tarık şuraya git bak bak. Burada bir şey var.
Zaten fakirle bayağı birazcık
O adamı niye böyle tutuyorsunuz?
Bu adam fakirin teki.
para verin.
Fakir bu adam. Aa, yardım edin. Fakirim diye beni öldürüyorlar.
Manyak lan bu adamlar.
Abi manyak.
Birader biz bu köyden gidelim bak, bizi de öldürmesinler fakiriz diye. Yok Tarık zenginim ben Allah Allah. Şuna bakın arkadaşlar.
<laughs>
Zengin zengin öğeler var burada her yerde. Gucci Mucci falan var arkadaşlar. Çok iyi. Çok zengin bir yere benziyor burası. Başka ne vardır Tarık? Aa, açık hava kuyumcusu var. Kuyumcu mu? Aa, harbiden kuyumcu var arkadaşlar. <laughs> Adamlar dışarıya kuyumcu açmış. O kadar zenginler ki. Bakalım arkadaşlar. Oo, Tarık şu kulenin üzerinde bir şey var.
Oh.
Şu kulenin üzerindekine bir gidelim mi? Sen git ben burada takılırım. Tamam Tarık sen burada kal ben gideceğim. Merak ettim arkadaşlar.
Bir bekleyelim, izleyelim.
Kulenin üzerinde ilginç bir şey var. Bu ne lan böyle? Bu ne böyle kardeşim?
Fakirden yapılmış helikopter. Fakir insanları öldürüp onlardan bir helikopter oluşturdu.
Oha.
Fakir insanlardan yapılmış, köylülerden yapılmış helikopter mi?
Kombo yapmışlar.
Manyak mısınız lan siz?
Yo, biz manyak değiliz. Fakirleri sevmiyoruz sadece. Onları öldürüp onlardan helikopter yapıyoruz.
Helikopter mi? Uçuyor mu bu?
Uçuyor, denemek ister misin?
Deneyelim o zaman. Bakalım arkadaşlar.
Baksanıza şimdi.
Oha! Bildiğiniz helikopter. Hadi. Lan şuna bakın.
<laughs> Şu arkadaki köylüye bakın.
<laughs> Adamlar helikopter yapmış lan. Neyse çok uçurmayayım arkadaşlar.
Ezdi tabii arkadaki köylüyü.
Ben beğendim yaptığınız işi. Elinize sağlık. Ben çok
Bir de ben seyredeyim. O sığmayacak galiba.
I make the rules here.
Zaman dolmuş arkadaşlar. Maalesef videoyu bitireceğim burada. Hoşçakalın. Bay bay.